Babası yeni evlenen oğlunun evine tebrîk için gitmişti. Oturur oturmaz beyaz bir kağıt, kalem ve silgi getirmesini istedi oğlundan. Oğlu, "Niçin?" dedi. Babası, "Hele bir getir." Genç kalem ve kağıdı getirdi fakat silgi bulamamıştı. Babası, "Koş bir silgi satın alıver" dedi. Oğlu şaşırmasına rağmen dışarı çıktı. Bir silgi satın alıp getirdi ve babasının yanına oturdu. Baba, "Yaz" dedi. Genç, "Ne yazayım?" Babası, "İstediğini yaz." Genç bir cümle yazdı. Babası, "Şimdi onu sil." Oğlu sildi. Babası, "Bir cümle daha yaz." Oğlu, "Allah aşkına baba, ne yapmak istiyorsun?" Babası, "Bir daha yaz." Oğlu yazdı. Babası, "Onu da sil" dedi. Oğlu sildi. Babası yine yaz dedi. Oğlu, "Allah aşkına baba, ne oluyoruz? Bu ne şimdi?" Babası, "Sen hele bir yaz." Oğlu yazdı. Babası sil deyince oğlu tekrar sildi. Babası yaz dedi, yazdı, sil deyince oğlu tekrar sildi. Baba şimdi sordu. "Kağıt hala beyaz mı?" Oğlu, "Evet ama mesele nedir baba?" Baba oğlunun omuzuna vurdu ve "İşte evlilikte böyledir. Bir silgiye ihtiyacı vardır oğul. Evlilikte hanımından göreceğin ve hoşuna gitmeyecek bazı durumları silmek için bir silgi taşımalısın yanında. Hanımın da böyle bir silgi taşımalı beraberinde. Senden sadır olacak ve hoşuna gitmeyecek şeyleri silmek için. Zira evlilik sayfası birkaç gün içinde kapkara olacak. Hatta yanında daima bir silgi olmalı. Etrafındakilerin hatalarını da silmek için. Ta ki hayatın sakin, mutlu sürsün ve daima silen ve müsamaha eden bir kalp sahibi sen olasın." İmam Abdurrahman İbnül Cevzi şöyle der: İnsanların zellatını, ufak tefek hatalarını görmezlikten gelmek, yüksek ahlak sahiplerinin özelliklerindendir. Zira insanlar yanlış ve hata işlemeye meyyaldirler. Kişi her yanlış ve hata üzerinde duracak olursa hem yorulur hem de yorar. Akıllı ve zeki kişiler ailesinde, akrabalarında, dost ve arkadaşlarında, komşularında rast geldiği her büyük küçük hata ya da günah üzerinde takılıp kalmaz. Kardeşliğin devam etmesi için hatayı sil, kardeşliğini silme. Silenlere selam olsun. Vaktiniz hayırlı, bereketli, kutlu ve mutlu olsun.